Tevrat varken İncil neden indirildi? İncil bir şeriat kitabı değil. Tevrat bir şeriat kitabı. İncil'de nitekim o kanonik İncil'lerde dahi <clears throat> Sinoptik diye bildiğimiz ilk üç İncil'de orada da şey der, Hazreti İsa diyor ki ben şeriata bir harf eklemek veya bir harf çıkarmak için gönderilmedim. Tahrif edilmiş şeyleri tamir etmek için gönderildim. O yüzden İncil bir şeriat kitabı değil. Hristiyanlık nereden çıktı? Kudüs tahrif edildikten sonra Hristiyanlar da Müslüman şeylerle, Yahudilerle oradan sürüldükten sonra Antakya'da bu çıktı. İsa'nın adı Yeşu'dur. Antakya Grekçe konuşuyordu, buna Krist dediler. Ondan sonra Krist'e tabi olanlara da Hristiyan dediler. Yani bunları da Grekler bu isimleri taktılar. Doğu kiliseleri, yani Süryaniler, Ermeniler, Keldaniler, Hindistan Hristiyanları, bunların hepsi namazda Zebur'dan okurlar. Kimse İncil'den falan bir şey okumaz. Yani onların da İncil kutsal diyorlar ama işte Matta'nın yazdığı bir şey, vahiy şeyi değil. İncil neden indirildi? Onun cevabı odur. Gelip Musa şeriatını tamir etmek. Bunu bizatihi İncil'lerde İsa kendisi söylüyor. Yeni bir din getirmedi. Yeni bir kitapta getirmedi. Cenab-ı Hakk'ın kendisine vahyettiği İncil, Tevrat'ı düzeltme.